Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber evde kendi enstrümanımızı yapacağız. Bugün yapacağımız enstrüman pan flüt ve bunun için cam şişelere ihtiyacımız var. Normalde pan flüt aslında tahta bir üflemeli çalgı. Bunu Google'dan da araştırabilirsiniz. Ama biz bugün evimizdeki atık malzemeleri kullanarak kendi pan flütümüzü yapmaya çalışacağız. İhtiyacımız olan soda şişesi. Soda şişesinin markası önemli değil ama birbirine yapışması için en azından yan tarafının düz olması önemli. Çünkü bunları yapıştırarak yan yana sıralayacağız. Sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz ama en az 4, en fazla 6 olacak şekilde yaparsanız elinizde tutmak için daha rahat olur diye düşünüyorum. Biz bugün 5 tane şişe kullanacağız. İhtiyacımız olan aslında soda şişesi, bir tane yapıştırıcı. Bu arada silikon kullanırsanız çok daha iyi olur. Çünkü daha iyi tutuyor silikon tabancası ama bizde olmadığı için yapıştırıcı silikon aldık. Şimdi ilk aşamada bunları birlikte bir yapıştıralım. Biz iki tanesini yapıştırmıştık. Şöyle yan tarafına sürüyoruz yapıştırıcımızı. Şöyle yapalım. Ve diğer soda şişesini yapıştırıyoruz. Bunu yaparken evde ailelerinizle birlikte yaparsanız hem daha kolay olur yardımlaşma açısından, hem de birlikte bence daha çok eğlenebilirsiniz. Evde olduğumuz bu günlerde hem bizim için de güzel bir aktivite olur. Diğer şişemizi de yapıştıralım. Bir süre bunların kurumasını bekliyoruz ama dediğim gibi silikon tabancasıyla yapanlarınız olursa onlarınki daha hızlı kuruyabilir. Ama bu sıvı yapıştırıcılar birazcık geç kuruyor. Bunu da yapıştırdık. Evet. Şimdi bunları kurumaya bırakıyoruz. Garanti olsun diye bence bir 2 saat kurumasına müsaade edin. Sonra içlerini suyla dolduracağız. Hepsinin su seviyesi farklı olacak. Onu sonra anlatacağım birazdan ki farklı sesler çıksın. Bunları bu şekilde kurumaya bırakın. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, şimdi bizim şişelerimizin yapışkanı kurudu. Bazıları tam tutmamıştı. Biz de alttan, arkadan bantla yapıştırdık. Bilginiz olsun. Sizinki de eğer tutmazsa arkadan bantla bunu destekleyebilirsiniz. Şimdi biz içine sularımızı ekledik. Şurada görüyorsunuz her birinin su seviyesi farklı. Biz bunu seslere göre ayarladığımız için şimdi çok ekleyemiyorum ama şunu çok kullanmayacağız. Şöyle ekleme yapabilirsiniz. Ne kadar Su seviyesi az olursa ses o kadar kalın. Ne kadar fazla koyarsın ses o kadar ince. Şimdi bir nota dizisi elde etmek istiyorsanız bu suların da kademeli olması lazım. Oradan da görünüyor, bakın ilk şişedeki su ne kadar az. Gitgide çoğalıyor. Yani çoğaldıkça da sesler inceliyor. Bir Melis öğretmenimiz sırayla üflesin bize. Bir dinleyelim sesleri, sonra çalacağız.
Çok sağlam olmadığı için dikkatli kaldırmam gerekiyor.
Aslında bu do'dan sol'e kadar bir dizi gibi yani. Do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. Şimdi siz bu notaları ayarlamakta biraz zorlanabilirsiniz açıkçası. Biz bunu akort aletinden de yardım alarak yaptık. Su miktarını hani azar azar ekledik. Bu süreçte bizim panflütümüzün notaları tutuyor. Ama sizinki tutmayabilir, biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden birebir aynısını yapmaya gerek yok. Yapabilen tabii ki yapsın. Sadece sizden istediğimiz şu: panflütünüzü yaptıktan sonra su miktarlarını da ekledikten sonra kendi bestenizi oluşturmak. Bizim gibi bilindik bir şarkı çalmanıza gerek yok. Birazdan Mary'nin Küçük Kuzusunu çalacağız ama siz kendi bestenizi yapın bakalım. Kendi enstrümanınızdan kendi bestenizi yapın. Bunu videoya çekin, bize atın. Biz de bunları paylaşalım. Şimdi öğretmenimiz bize Mary'nin Küçük Kuzusunu çalacak. Hepinizin de bildiği bir parça.
Biz burada sadece 4 şişeyi, 4 tane notayı kullanarak yapacağız. Siz kendi oluşturduğunuz bestede kaç tane nota kullanacaksınız o kadar şişede yapabilirsiniz tabii ki.
Evet. Hazırız. Dikkatlice aldık. Evet. Bizim panflütümüz bu şekilde oldu. Bu arada keşke evimizde cam boyası olsaydı bunları rengarenk de boyardık. Sizin evinizde eğer cam boyası varsa istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şunu tekrar hatırlatayım. Her bir şişenin içindeki su seviyesi farklı olmak zorunda. Aynı seviyede yaparsanız hepsine aynı nota çıkar. O yüzden o da çok çeşitlilik yaratmaz. Panflütlerinizin videolarını, bestelerinizin videolarını, her şeyi bekliyoruz sizden.
Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Sağlıklı günler, hoşça kalın. Şimdi öğretmenimiz bize Mary'nin Küçük Kuzusunu çalacak. Hepinizin de bildiği bir parça.
Biz burada sadece 4 şişeyi, 4 tane notayı kullanarak yapacağız. Siz kendi oluşturduğunuz bestede kaç tane nota kullanacaksınız o kadar şişede yapabilirsiniz tabii ki.
Evet, hazırız. Dikkatlice aldık. Evet. Bizim panflütümüz bu şekilde oldu. Bu arada keşke evimizde cam boyası olsaydı bunları rengarenk de boyardık. Sizin evinizde eğer cam boyası varsa istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şunu tekrar hatırlatayım. Her bir şişenin içindeki su seviyesi farklı olmak zorunda. Aynı seviyede yaparsanız hepsine aynı nota çıkar. O yüzden o da çok çeşitlilik yaratmaz. Panflütlerinizin videolarını, bestelerinizin videolarını, her şeyi bekliyoruz sizden. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı günler.
Hoşça kalın.
Hoşça